Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra video çekelim dedim. Video çekmek istedim. Yoğun iş temposundan kendime ufak bir zaman ayırdım ve dağlara kaçmak istedim. Ama orman yasağı var diye jandarmalar durdurdu. Şimdi bir üç beş dakikalık bir izin verdi. Şimdi ufak şurada bir kamp ateşi, kamp tüpünde bir kahvaltı yapıp sonra artık kaçacağız. Yani ufak bir hava alalım dedik. Geldiğim yerde şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi şurada hemen yolun kıyında ufaktan bir kahvaltı yapalım. Bu da düşüp duruyor. Jandarmalar da geldi. Hemen şimdi gidiyoruz. Dönelim artık. Büyük ihtimalle yine izin vermeyecekler. <laughs> Evet, hiçbir şey yapamadan geri dönüyoruz. Jandarmalar izin vermedi. Ormanlara giriş yasağı olduğu için ha, şurada. O yüzden şimdi buradan uzaklaşıyoruz. Ya dedi bin beş yüz lira ceza yazarız ya da dedi girmeyin. Biz de şimdi girmemeyi tercih ettik. Eğer yol kenarında bir yer bulursak artık o taraflara çekim yapacağız. Bu videonun başlığını da hani dağlara kaçtım yapacaktım. Ama dağlara kaçtım değil de jandarmalara yakalandım yapacağım şimdi.
Buraya geliş amacımız aslında bir tane bıçak tanıtımıydı. Instagram'dan Asırzade e, hesabın isimli hesaptan bir bana bıçak gelmiş. Onun tanıtımını yapacaktık aslında. E, ama jandarmalar sağ olsun e, ormanlara giriş yasakları için e, bize izin vermedi. O yüzden bıçağın fotoğraflarını bu taraflara koyarım. Adresi de alta yazarım. Oradan e, bakıp alabilirsiniz. Güvenilir adrestir. E, bana da bu bıçağı gönderdiği için kendilerine teşekkür ederim. Şimdi artık yol boyu oğlum ormanlık alandan böyle gideceğiz. onuncu ayın otuz birine kadar ormanlara giriş yasakları varmış. Yani siz de ona göre gelin veya gelmeyin. onuncu aya kadar artık ormanlara giremeyeceğiz. Ya bu hafta da böyle olsun artık. Ee, videolarımın devamını gelmek istiyorsanız birazcık e, beğeni bir de yorum yaparsanız, hani ne tarz videolar gelsin, ne yapalım, ne edelim diye böyle bir yorum yaparsanız sevinirim. Ee, şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.